Evet arkadaşlar, hiç çalışmayan tabletimizin bataryasını şokladık. Şoklayarak çalıştırdık arkadaşlar. Çok şükür. Böylelikle bir güzel bir çalışma yaptık. Şimdi bunu kısa bir video olarak sizlere paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir tane ampermetremizi hazırda bulundurduk. Buradan fişini söktük arkadaşlar. Fişi söktükten sonra kırmızıların ikisi artı, siyahların ikisi eksidir. Beyaza dokunmuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada bir ölçüm yaptık. 2.88 değerinde bir değer vardı. Şimdi bakın burada 3.8 diyor. Yani 2.88, yani 3 volta yakın bir volt bu cihazı asla ama asla çalıştırmaz. Yani çalıştıramaz. Mümkün değil. Ve şarj cihazınız ne kadar güçlü olursa olsun bunu şarj etmeye gücü yetmez. Artık bir şekilde akü kurumuş. Yani bizim tabirimizce. Bilimsel açıklamasını ben de tam net bilmiyorum ama biz öyle diyoruz. Kurumuş. Dolayısıyla buradaki elektrik akımı bunu doldurmaya yetmiyordu. Biz de ne yaptık arkadaşlar? Şu anda hazırda en kolay ne vardı? Bataryamız vardı. Neyin bataryası vardı? Şarjlı tornavidanın. Bataryanın proplarını böyle burada, ama bunu yaparken dikkatli olun. Yani bu fiş kesinlikle cihaza takılı olmayacak. Cihaza takılı olursa anakartını yakarsınız. Bu bir. Çok fazla değil. 1 saniye, 2 saniye, 3 saniye, 1 saniye, 2 saniye, 4 saniye öyle öyle tutup çekerek yani bu şekilde iki tane siyah var, iki tane kırmızı var ya, bir ucunu bir kırmızıya bir siyaha değdirerek ve sürekli de buradan değerlerini kontrol ederek, bunun videosunu attım zaten. Değerlerini kontrol ederek arkadaşlar ne yaptık? Tabletimizin bu, yani burada ölçtüğümüz değer buradaki değere yakın bir değere getirdik. 3.8'e yakın bir değere getirdik. Yani 3.5 volt gibi bir değer elde ettik. Sonrasında bataryamızın fişini taktık ve elhamdülillah bataryamız çalıştı. Şurada şunu sökelim de bir kazaya mal vermeyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar tabletimiz çalışıyor. Şöyle bir şey yapalım. Düğmesine basalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zaten şurada ya 3-4, %3 ya %4 gibi yani açılırsa bir şarj değeri göreceğiz.
Evet. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tabletimiz çalışıyor. Zaten %1 bir şarj diyor. Uçak modunda diyor. Yani burada bataryamız arkadaşlar şöyle bir söz konusu var. Yani bu bataryayı şarjda tutacağız. Bir aşağı yukarı 12 saat gibi bir deneyeceğiz. Şimdi en azından şöyle bir şey var arkadaşlar. Tabletimizin her parçasının sağlam olduğunu gördük. Şu anda sorunumuzun bataryadan olduğunu anladık. Hiçbir ölçüm, hiçbir şey yapmadan. Çünkü ben biliyorum yani bunların kronik arıza, bu tablet gibi bataryalı olan birçok cihazda böyle kronik arıza bunlar. Eğer şarj ettiğimizde bataryamız işte kullanıcıyı tatmin edecek şekilde şarjı gidiyorsa kullanmaya devam edecek veya tabletin şarjını buradan söktüğümüzde direkt tabletimiz kapanıyor ve %1'den hiç yukarıya çıkmıyorsa veya çıksa bile hemen kapanıyorsa, oradaki değer 30 olur, 98 olur, 100 olur ama amper değeri eğer bataryanın bitmişse volt değeri bir şeye yaramıyor arkadaşlar. Tak diye tabletimiz kapanacaktır. Burada yapacağımız olay bu bataryanın yenisini almak arkadaşlar. Yani bunun yenisini almak. Şimdi burada böyle bir şey var. Eğer siz kendiniz böyle bir çalışma yaptınız, bataryanın yenisini aldınız ve kendiniz değiştirecekseniz işte bakın burada çok önemli, çok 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 dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bu batarya nereye bağlı arkadaşlar? Yapıştırma, ekrana yapıştırma. İşte bunu kırmadan çıkarmanın da bazı püf noktaları var. Onu da size Allah rızası için söylüyorum. Şuradan veya buradan şırınganın içerisine selülozik tiner veya saf alkol alarak böyle içerisine dökeceksiniz. Ve böyle arkadaşlar bakın biz de bunlar için bu tarz burada plastik spatulalarımız falan var. Böyle spatulalarla vesaire arkadaşlar kesinlikle maket bıçağı falan içine sokmayın. Batarya kısa devre yapabilir. Ne kadar da boş olsa patlayabilir, yanabilir. Bir şey de olabilir. Mesela dondurma çubuğu var ya, öyle bir çubuk da olabilir. İnce bir şeyle, plastik bir şeyle veya kredi kartıyla işe yaramayan. Yani ben aklıma gelenlerin hepsini söylüyorum. Onunla bataryayı söktükten sonra yeni bataryanın yüzüne çift taraflı bant kolay yerlerine, mesela şurasına, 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 bir de şurasına küçük parçalar halinde çift taraflı bant Sizin yapabileceğiniz en güzel şey veya sıcak silikon da olabilir. Yapıştırarak tekrar bataryasını takıp kullanmaya devam edebilirsiniz. Arkadaşlar, bir tabletle size iki tane video anlattım, çektim. Birincisini yükleniyor. Bunu da yükleyeceğiz. Bu tarz çalışmaları tekrar söylüyorum. Elektrik ve elektronik yani bilgisi olmayan insanlar kalkışmasın. Bakın bu patlayabilir, bu patlayabilir. Dolayısıyla ciddi yaralanmalar olabilir. Bunları göz önünde alarak böyle çalışmaları yapın ve yani mutlaka böyle bir şey olduğunda mesela bir patlama bir şey olursa Allah göstermesin bir yanınızda bir yangın söndürücü, aracın yangın söndürücüsü olabilir. Yani küçük yangın söndürücüsü. Bakın bizim şurada var. Dükkanın diğer tarafında var büyük yangın söndürücümüz. Bunun gibi yangın söndürücüsü yanınızda olursa böyle bir çalışma yaparken çok daha iyi olur diyorum. Arkadaşlar, aklınıza takılan bir soru varsa lütfen yorumlar altına yazın. Ben de sizlere bilgim dahilinde anlatmaya çalışayım. Böylelikle bir yeni faydalı videonun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like düğmesine ve videolardan haberdar olmak istiyorsanız zili tıklayın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Şimdi kanalımda aşağı yukarı 5500-5600 kişi yani takipçi var ama bir video atıyorsunuz 4 görüntüleme, 5 görüntüleme, 3 like, 5 like. Arkadaşlar lütfen takipçiler yani biraz aktif olursanız çok sevinirim gerçekten. Başka YouTuber arkadaşların kanallarına bakıyorum. Yani bir video atıyor mesela neredeyse kanalın yarısından çoğu izlemiş, like atmış. Bana diyorlar ki senin takipçilerin uyuyor. Aslında benim takipçilerim uyumuyor da işte oradaki bildirim zilini tıklamadıkları için dolayısıyla videolardan haberdar olmuyorlar. Ben de sizleri böyle savunmaya çalışıyorum. Sizlerden ricam arkadaşlar, bildirim çubuğunu açın, tıklayın ve en azından sosyal medya hesaplarınızda birkaç sefer bizim videolarımızı paylaşın. Belki gerçekten çok ihtiyacı olan bir arkadaş seyreder. Siz de hayır dua alırsınız. Biz de hayır dua alırız. Hani yani bu böyledir yani. Aslında bir laf vardı, aklıma gelmediği için onu söyleyemedim. Her neyse. Böylelikle tekrar diyorum, bir videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Dostça kalın.